Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte karışım yapacağız. Şimdi ilk önce bunu böyle koyacağız. Eriteceğiz. Eritiyoruz. Kameranın arkasında kim olduğunu söyleyeyim mi? Hepsini koy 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 koy. Şöyle yarısını koyacağım. Gösteriyor mu beni?
Evet.
Tamam işte başlayalım şimdi. Kameraman için sağ
Ben de iyi, iyi yıkansın diye şey yaptım ama.
Arkadaşlar biraz daha yapmalıyız ya. Hadi hadi hadi. Oh. Çekiyorsun değil mi kameraman?
Evet ablam. Hadi.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Çok sevinirim. Şimdi.
Onunla mı eziyorsun acaba?
He? Çatal getirsene bana, bir kaşık getirsene.
Pipetle mi?
İkinci. Başla.
Tamam başlandı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ikinci bölüm dedik. Az önce kapattık, kaşık getirdik şey yapmak için. Şöyle yapalım. Ezelim içine bir de ceviz koyduk farklı olsun içerik diye. Bu arada bunu kesmeliyiz ha.
<laughs> Ben yapamam.
Kameraman.
Onu ben yapamam ablam.
Bir tane mi kestirsene meyve keserken.
Oldu.
Dur dur. Mis gibi oldu Medla.
Bir iki dakika ara verip sonra geleceğiz.
Şöyle.
Tamam. Hadi yapalım. Yavaş yavaş.
Hadi git al ya gel.
Başlattım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şunları soyduracaktık. Hiç siz durdurmuyorsunuz ama ben videoyu durduruyorum genellikle. Şimdi şöyle narları götürelim.
Sesim birazcık büyük geliyor biliyorum. Heyecandan. İkinci videom bu benim. Bir tane de Roblox videom var. Levent Levent. Roblox maceramdan beni bulabilirsiniz.
Efendim? Tamam, bir dakika. Şey yapsın da.
Evet şimdi.
İyice karıştır bakalım. Bir dakika. Tamam. İç bakalım.
Evet şimdi de içiyoruz. İçemiyorum ya. Suyu nerede bunun?
İyice hesaplanması.
Şunu şöyle. Canım.
Başladı.
Şimdi de tekrar ne yapıyoruz arkadaşlar? Çok güzel kokuyor bence. Nerede lan? <laughs> Mandalina çektim.
Haydi bitir bitir artık bitir. Uzatma fazla. Bitirdin mi?
Dur daha var. Bunu sizin için YouTube'a göndereceğim. Instagram adresimden ya da yorumlardan başka bir video isterseniz yaparız. Bu video sırf sizin için.
Instagram adresi ne acaba?
Ben bilmiyorum ama bulursunuz.
Bulursun. <laughs> Çok mantıklı cevap. Mantıklı mı cevap acaba?
Denemine ara ara 0545 927 20. Hadi bitti.
Evet, hoşça kal.
Bay bay, hoşça kalın.
Bitti.